Sevgili ADYÜ T V izleyicileri ve sevgili ADYÜ F M dinleyicileri, Tercih Rehberi programının başka bir bölümünde tekrar sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz Adiyaman Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Dekan Yardımcısı, Doktor Öğretim Üyesi Görkem Deniz Sönmez hocamız bizlerle birlikte. Sayın hocam, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Ee, hocam programımıza başlarken sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Ee, ben doktor öğretim üyesi Görkem Deniz Sönmez. Adiyaman Üniversitesi Eczacılık Fakültesi'nde Farmasötik Botanik Anabilim Dalı'nda görev yapmaktayım.
Hı hı.
Ee, yaklaşık bir yıldır da dekan yardımcısı olarak yine aynı fakültede hizmet vermekteyim.
Hı hı. Hocam, e, Eczacılık Fakültesi'nin akademik kadrosu ve öğrenci sayısını öğrenmek istesek sizden ne gibi rakamlar duyarız?
E, fakültemiz on beş Nisan iki bin on bir tarihinde e, yirmi yedi bin dokuz yüz altı sayılı e, resmi gazetede yayınlanan Bakanlar Kurulu kararı ile e, kuruluş izni alıyor. Daha sonra iki bin on dört yılında YÖK kararı ile de akademik teşkilatlanma izni alıyor ve iki bin on beş iki bin on altı yılında da eğitim hayatına başlıyor. E, bu sırada altmış iki öğrenci ile ilk, ilk öğrencilerimizi almış bulunuyoruz.
Hı hı.
E, günümüzde e, iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılında toplam üç yüz elli altı adet öğrencimiz bulunmakta. E, bunun yanında elli dört adet öğrencimizi e, mezun verdik.
Hı hı.
E, şu anda üç yüz elli, üç yüz iki toplamda öğrencimiz bulunmaktadır. E, fakültemizde iki adet profesör, üç adet doçent, sekiz adet doktor öğretim üyesi ve altı adet de öğretim görevlisi bulunmakta akademik personel olarak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Akademik personel olarak gayet güçlü bir fakülteyiz.
Evet, yeni bir fakülte olmasına rağmen akademik kadro olarak oldukça güçlü.
Hı hı.
Hem yayın anlamında, yine aynı şekilde yapılan çalışmalarda, fakültenin kuruluşunda, laboratuvar olanaklarında yine birçok şeyi yakalamış bulunuyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Puan derecemiz de gün geçtikçe artıyor.
Hı hı. Hocam şimdi Eczacılık Fakültesi denince eczacı akla geliyor. Hani eczacı olacaklar, çıkacaklar, mezun olacaklar ama sizin e, fakülte olarak kendi bünyenizde bölümleriniz var.
Evet.
Yüzeysel olarak onlardan bahsedebilir misiniz?
E, fakültemizden mezun olan arkadaşlar eczacı unvanını alarak mezun oluyorlar. Eğitim süresi beş sene.
Hı hı.
E, fakültemizde toplamda üç adet bölüm bulunmakta. Eczacılık Meslek Bilimleri, Eczacılık Temel Bilimleri ve Eczacılık Teknolojisi adı altında. E, bu bölümlerin altında da ana bilim dalları bulunmakta.
Hı
E, her ana bilim dalında öğretim üyemiz var e, ve işte buna ilaveten laboratuvar uygulamalarına yardımcı olan öğretim görevlisi arkadaşlarımız da yine bulunmakta.
hı. Hı hı.
E, işte meslek bilimleri bölümünde toplamda altı adet, e, temel bilimlerde üç adet, bir de eczacılık teknolojisi olmak üzere e, on tane ana bilim dalından oluşmakta bu üç bölüm.
Hı hı. Hı hı.
Hocam peki Eczacılık Fakültesine gelen öğrenciler nasıl bir eğitim anlayışıyla karşılaşacaklar? Nasıl bir ortamda eğitim alacaklar? Onun hakkında biraz bize bilgi verebilir misiniz?
E, fakültemiz yeni kurulan e, bir fakülte aslında. İlk mezunlarımızı geçen dönem verdik.
Hı hı.
E, buna rağmen e, aslında gelişmiş bir laboratuvar olanaklarımız var. Toplamda e, dört adet laboratuvarımız, e, dört adet sınıfımız, iki adet amfimiz e, bulunuyor. E, yine gelen arkadaşlarımız tabii ki e, üniversitenin diğer sosyal imkanlarından faydalanıyorlar.
Hı hı.
Uygulama otelinden oldukça kapsamlı bir yurt olanağı var üniversitemizin.
Hı hı. Hı hı.
E, yine aynı şekilde sosyal imkanlardan, sosyal tesislerden, spor tesislerinden faydalanıyorlar.
Sosyal tesislerimiz. Hı hı.
E, Mümkün olduğu kadar tabii ki eczacılık öğrencileri oldukları için ve aynı zamanda hem sağlık basamaklarında da önemli bir konumda oldukları için öğrencilerimize dolu dolu bir eğitim vermeye çalışıyoruz.
Hı hı. Hocam e, eczacılık denince akla iyi bir laboratuvar çalışması geliyor değil mi?
Evet.
Hani molekül çalışıyorlar filan, böyle hani biz de üstünkörü bildiğimiz kadar konuşuyoruz.
Evet. <laughs> Estağfurullah.
Bu anlamda bizim e, eczacılık fakültemiz yeterli donanıma ve laboratuvar altyapısına sahip değil mi?
Ee, tabii ki eczacılık fakültelerinin olmazsa olmaz bazı cihaz e, listesi var. Bizde büyük bir kısmı var.
Hı hı.
E, aynı zamanda tabii ki yani eğitim de aynı zamanda güncellenen bir durum. Sürekli hem içerik anlamında hem e, işte laboratuvarlarımızı güncelliyoruz, sürekli malzemelerimizi güncelliyoruz, cihazlarımızı güncelliyoruz. Bunun yanında e, fakülte dekanımız Sayın Murat Koca, Profesör Doktor Murat Koca aynı zamanda Dekanlar Konseyi ile sürekli iletişim halinde.
Hı hı. Hı hı.
Diğer fakültelerin dekanlarıyla, diğer fakültelerde verilen eğitimlerle, gene aynı zamanda ders içerikleriyle, yapılan yeniliklerle sürekli takip halinde ve iletişim halinde. Dolayısıyla bunları sürekli güncelliyoruz. Aynı zamanda zaten eczacılık fakültelerinin gene bağlı olduğu bir ÇEP programı bulunuyor. ÇEP programı dahilinde ders içeriklerinin belli, mutlaka belli bir kısmı bu programa uygun olması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla Türkiye şartlarında bir eğitim, yani standartların altında olmadan bir eğitim verdiğimizi düşünüyorum.
Evet hocam, programımızın sonuna doğru gelirken şeyden de bahsedelim istiyorum. Eczacılık fakültesini bitiren öğrenciler sadece eczacı olmuyor herhalde. Hani bildiğimiz manada sadece eczane açmıyor. Nasıl bir yol haritası alternatifleri var acaba?
Eski devirlerde tabii ki eczacı hem tedavi yapan hem e, ilaç hazırlayan kişi konumundaydı.
Evet.
Günümüzde e, günümüzde eczacılar mezun olduklarında eczacı unvanını aldıklarından itibaren hastane eczacılığı yapabiliyorlar, e, sanayi eczacılığı yapabiliyorlar.
Hı hı.
Örneğin işte Ar-Ge şirketlerde çalışıp ilaç sektöründe e, en E, alt basamaklardan, ilacın e, hazırlanma basamaklarından, tasarım basamaklarından itibaren başlayıp hastaya sunulan aşamaya kadar her görevde yönetici konumunda, e, idare eden konumda, aynı zamanda bunu yönlendiren, projelendiren konumda e, bulunuyorlar. E, ya da dediğiniz gibi halk eczacılığı yapıp eczane, e, eczane eczacılığı şeklinde e, çalışmalarını sürdürenler var.
Hı hı.
Sağlık Bakanlığı'na bağlı kadrolarda yine e, çalışan eczacılar var.
Hı hı.
E, bu şekilde çalışma imkanları bulunuyor.
Akademisyen de olabiliyorlar.
O, o tabii ki e, akademisyen olabiliyorlar. Bazı arkadaşlarımız, e, hani şimdiden mesela mezun olan arkadaşlarımız e, hevesli olanlar oluyor.
Hı hı.
İşte bizleri çalışırken görenler, laboratuvar çalışmalarına e, oldukça ilgi duyanlar.
Hı hı. Hı hı.
E, bu şekilde evet akademisyenliği de düşünenler oluyor tabii ki.
Hocam peki şu anda tercihte bulunacak öğrencilerimize, herhangi bir bölümü tercih edecek öğrencilere ne gibi tavsiyeleriniz olur?
E, öncelikle tercih yapacak arkadaşları gönülden kutluyorum. Çünkü gerçekten zor bir süreç geçirdiler.
Evet.
E, başarılı oldular. E,
Zor bir ortamda da sınava girdiler ayrıca.
kesinlikle pandemi döneminde e, oldukça stresli ortam, koşullar altında sınava girdiler.
Evet.
E, kendilerini öncelikle tebrik ediyorum. E, tercih yapacak olan arkadaşlara da önce, en önemli tavsiyem bence e, yani izlemek istedikleri yolu, çalışmak istedikleri bölümü, okumak istedikleri bölümü e, detaylı bir şekilde araştırmalarını tavsiye ederim. E, bizim mesela fakülte misyonumuzda işte etik değerlere sahip olan, çalışkan, teknolojiyi yakından takip eden öğrenciler, yani çalışmak istedikleri meslek grubunun e, e, gerektiren kişilik özellikleri nelerdir?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, kendilerine uygun mu? Ders içeriklerinin ağırlıkları, meslek koşulları, çalışma ortamları, çalışma yapacakları iş, iş olanakları nelerdir? Bunları detaylı bir şekilde araştırmalarını tavsiye ediyorum.
Ayrıca bir de hocam yeteneklerini de gözetmeleri gerekmiyor.
Tabii ki.
Severek yapacakları, yeteneklerinin oldukları yolları da gözetmeleri gerekiyor değil mi?
E, kesinlikle kendileri zaten ne kadar severek yaparlarsa o kadar başarılı olacaklarına da inanıyorum.
Aynen. Aynen.
E, fakültemizi seçecek olan arkadaşlara da e, şimdiden başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Kısa ve öz bir program oldu.
Öyle o. <laughs>
Ee, bu katıldığınız için, davetimizi kırmadığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim ağırladığınız için.
Sağ olun hocam. Sevgili izleyiciler ve sevgili dinleyiciler, Adiyaman Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Dekan Yardımcısı Doktor Öğretim Üyesi Sayın Görkem Deniz Sönmez hocamız tercih rehberinin bu bölümünde konuğumuzdu. Başka bir tercih rehberi programında görüşünceye dek hoşça kalın.